Şimdi o yaptıklarını, Allah'ın o lütfuna yaptıkları bu ihaneti, bu nankörlüğü bu ümmet ödeyecektir. Evladı Resul'e yaptığı nankörlüğün, ihanetin cezasını ödeyecek, ödüyor. Bakın Irak'a, Irak. Hiçbir şey yapmalarına lüzum yok. Akıllı olsunlar. Yerden çıkan petrolle fert başına milli gelir oturdukları yerde otuz bin dolar. Doğru mu? Doğru. Şimdiki hallerine? Ha. Niye? Bu facianın yaşandığı o topraklara bakın. Bütün Ehl-i Beyt imamlarının katledildiği yer oradır. Hazreti Hüseyin dahil. Şimdi Allah'ın bir de müntakım sıfatı var. Allah kullarına intikam almayı yasaklamıştır. Kullarının o sıfattan pay almalarına izin vermiyor Cenab-ı Hak. Müntakım sıfatımı yalnız ben kullanırım diyor. Bundan size pay verirsem siz dünyayı zaten kana bulamışsınız, iyice kana bularsınız. Siz oraya karışmayın. Ben yapacağım onu. Ama kendi alır. Nasıl alır? Tarihin diyalektiğini işleterek alır. İşte işletiyor. Sabırlıdır. Ya kardeşim, dünyada toplam nüfusu, dünyada kıyıda köşede kaç kişi varsa hepsini topladığın zaman en ileri rakam yirmi iki milyon. Musevi. Değil mi? İsrail'i demiyorum, orada üç milyonluk bir yer.
Diaspora çok daha kalabalık.
Tabii dünyadaki toplam nüfus. İnde, Cin'de, Hint'te, Yemen'de hepsini topladım mı yirmi yirmi iki milyar. yirmi iki milyon. Arap dünyası yaklaşık iki yüz elli milyon bir nüfus. Para, hesabı belli olmayan bir para. Topraktan çıkıyor şey gibi. Kuveyt'e gitmiştik. Kaç yıl önceydi. Devlet misafiri olarak gezdiriyorlar bizi. Espri olsun diye dediler ki burada biz asfaltı genişletmek için şuraları dozerle tesviye ediyoruz. Dozerle oraları tesviye ederken biraz herhalde derin bir yerlere eşelemişler. Petrol. Böyle bir servet. Ve bu iki yüz elli milyonluk bu servete sahip Arap kitlesi o yirmi milyonluk Yahudinin önünde hezimet yaşıyor.
Bunun hesabı var, bunun kitabı var. Tarih, tarih de Tanrı da zalim değildir. Ama çok ince hesaplar sorar. Soruyor işte. Evladı Resul'ün hesabını soruyor. İmam-ı Azam'ın hesabını soruyor. Hallac'ın hesabını soruyor. Hepsi o topraklarda katledildi. Bugün yapılanların da hesabını soracak. Onun için ben bazılarına diyorum ki etmeyin. Siz çocuklarınızı seviyor musunuz? Mutlaka seviyorsunuz. En vahşi hayvan bile yavrusunu sever. Seviyorsunuz ki onlar için ahiretinizi de tehlikeye atarak çalıp çırpıp habire yığıyorsunuz. Tamam mı? Ha. O halde bu sevdiğiniz çocuklarınıza acıyın. Ya tarihe bakın, bir de Müslümanız diyorsunuz. İslam imanından, İslam gözlüğüyle bakın tarihe. Bu çocuklarınıza, torunlarınıza bunların hesabını soracaktır tarih. E yapmayın onlara bu kötülüğü ya. E tabi siz bunları diyorsunuz hiç. Maval geliyor onlara. Gazel dinler gibi dinliyorlar.